Salonumuzu üç günde bu halden bu hale getirdik.
Gerçekten acayip yorulduk.
Ama baksanıza mesela bu köşe böyleyken bu şekilde oldu.
Yorulduğumuza değdi.
Bakın bu da farklı bir açıdan eski hali.
Bu da son hali.
Peki bunu nasıl mı yaptık?
Başlıyoruz. Öncelikle şu duvar kağıdını sökmemiz gerekiyor. Yumuşatıcıyla sıcak suyu karıştırıp bunun üzerine ruloyla sürüp çektiğinde geliyor.
Şimdi Oğuz falçatayla duvarları önce böyle çizik yapacak.
Sürdüğümüz karışım duvar kağıdının aralarına geçsin ki rahat sökülebilsin diye bunu yapmamız gerekiyor. Bu şekilde.
Aynen. Çok böyle duvarı çizmeden sadece kağıdın üzerinden çizikler atıyoruz.
Şöyle en alta. İnşallah videonun sonunda duvarı yıkmak zorunda kalmayız.
Bence çok güzel olacak. Duvarlarımızı falçataladık.
Falçalatasak da mı saklasak?
Çizdik diyelim.
Yumuşatıcımız, sıcak suyumuz, bir de şöyle rulo fırça.
Sıcak suyumuz var. Rulo fırçamız var. Aynı oranda koymamız lazım.
Püf noktamız bu. Yukarıdan aşağı doğru sürüyorum.
Bu sürme işlemi bittikten sonra beş dakika bekleyeceğiz ve çok rahat bir şekilde bu kağıtlar, yani ilk katmanı sökülecek.
Durduk yere birdenbire duvar kağıdı sökerken buldum kendimi.
<laughs>
Demin montaj yapıyordum. Aniden duvar kağıdı sökmeye başladık ve çekime başladık.
Hiç beklemediğim bir anda geldi değil mi?
Evet, sürdük. beş dakika bekleyelim.
Hazırsanız sökmeye başlıyoruz. Bak.
Aa, güzel çıkıyor. Denize gidersin de yanarsın, sonra derilerini <laughs> soyarsın ya. <laughs> O rahatlamayı veriyor bana bunu yaparken.
Doğru. Çizikleri nasıl attığınız çok önemli. Ya hepsi dikey olacak ya hepsi yatay. Bakın nasıl geliyor mesela.
Oo.
Uhu. Uhu.
Duvar kağıtlarımızı söktük. Şimdi altında ince bir katman var.
Tekrar aynı karışımdan hazırladık. Şimdi tekrar duvarlara bunu süreceğiz.
E, sökmeye başlayalım bakalım kolay geliyor mu?
Aa, çok kolay çıkıyor.
Aa, güzel.
Aşkım.
<laughs> Oha, çok güzel.
Tek seferde.
İyi ya, duvara zarar vermiyor olmak çok iyi. Yoksa bir de duvar masrafı çıkardı. Duvar masrafı olduğu zaman da hayvan gibi para gidiyor yani. Badanamızı yapacağız. Artık bu duvardaki tabloların asılı olduğu çivileri sökmenin zamanı. Söktükten sonra şöyle bir dolgu, diş macunu gibi yapmışlar. Bunu o deliklere sıkıyorsun. Spatula ile de böyle düzeltiyorsun ki hani boyarken duvarda böyle delik delik gözükmesin. Şimdi pensemle şöyle çekiyorum. Ah, bu da geldi. Büyük olan yeri de bir doldurayım. Hmm. Bütün duvara bu işlemi yapacağım. Yarın da sabah artık boyamaya başlayabiliriz. Yarın sabah görüşürüz. Yeni bir günden günaydın.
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 Boyaya geçiyoruz nihayet sonunda.
Aynen.
Önce şu eşyaların hepsini böyle ortada toplayıp üzerine muşamba örtmemiz gerekiyor.
Aynen. Her şeyi ortaya topladık arkadaşlar. Bant işi önemli. Yoksa tavana taşırırsınız, kötü bir görüntü olur. Ben gideyim böyle üstten kapatalım direkt.
Güzel.
Duvarlarımız tamamen badanaya hazır halde arkadaşlar. iki buçuk litrelik boya aldık. Beyaza yakın bir ton.
Bak bakalım. Hmm.
Şurada fazla kalan boyaları böyle atıyorsun. Hani akmasını engellemiş oluyor.
Aynen. İlk fırça darbemizi vuruyoruz.
Aa.
Hop. Hayırlı uğurlu. Bu silinebilir boya mıydı bizim aldığımız?
Evet.
İki kat geçtik. Kurumasını bekleyeceğiz.
Evet.
Sonra üçüncü katı da geçeceğiz. Zaten boyamız da çok az kaldı. Böyle boya yapma işini hep romantize ederler ya dizilerde, filmlerde.
Aynen.
Hiç öyle bir şey yok.
Aynen. Bir de birbirlerinin suratına falan boya sıçratırlar.
Aynen.
<laughs> Ona öyle bir şey yapsam boğarım seni şu an. <laughs>
<laughs> Boyacılar ekran başına. Düzgün boyayabiliyoruz mu?
Yeter artık, bitsin. Elif şu anda yukarıda bu minik kalan yerleri yapıyor. Küçük ayarları yapıyor. Allah, kamerada şu anda gayet bembeyaz gözüküyor ortalık. İki usta olarak mola verdiğimizde tabii ki lahmacun yiyeceğiz. İkişer tane lahmacun söyledik, onları yiyeceğiz. Yürü bakalım lahmacununu. Isır. <laughs> Isır şimdi. Şimdi ısır onu.
Ha birine komut veriyorsun bana ona.
<laughs> Çok güzel. Lambirlerimiz var arkadaşlar şöyle. Ahşap görünümlü. Bunu böyle istediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Yapıştırmak için silikon gerekiyormuş. Tebence ve silikon.
İlk lambirimiz geliyor.
Hazırız. Sen tut, ben yenisini yapayım o arada. Ben diyorum ki şöyle oturalım.
Duralım.
Şöyle dayanalım. Bu şekilde kafamızda dayayalım.
<laughs> Burada mahsur kaldık.
<laughs> Altı da girdi değil mi?
Girdi girdi.
Tamam. Kolay gibi görünüyor ama zormuş ya. Sen de ona da yaslan. Bakalım nasıl olacak lambiriler.
Lambiri kolay ya. Lambiri yapılır. O en basiti.
Lambiri çok zor arkadaşlar ya.
Değil mi?
Bazı yerler bizim duvar yamuk olduğundan dolayı böyle arada boşluklar falan oluyor. Biz de bu masayı buraya dayadık. Ağırlık olsun diye mecburen böyle bıraktık. Artık bugünlük paydos. Yani bugün bitiririz diye düşünüyorduk her şeyi.
Yok, bitmeyecek.
Bugün bitmedi. Dinlenelim sabahtan beri.
Biraz kendimize gelelim.
Köpek gibi çalışıyoruz, yeter.
<laughs> Yeni bir günden merhaba.
Merhaba, günaydın. <laughs> Kahvaltımızı yaptık, dinlendik. Her yerimiz ağrıyor.
Ama var ya, sırtımız, belimiz böyle kopuyor yani.
Evet. <laughs> Kopuyor aynen. Gece ağrılar içinde uyandık kaç kere. <laughs>
Vallahi böyle tonlarca yük taşımış gibiyim.
Evet ya.
Şimdi önce boya yapacağız. Küllü gri bir boya almıştık.
Aynen. Şunu şöyle yapayım. Rengini görün. Bakın böyle.
Gri, küllü gri.
Aynen.
Küllü griyi canlı somut olarak göstermemiz gerekirse şu renk.
Geçti. Göbek bölgesindeki yerler.
Tam olarak bu renk bir gri.
Aynen.
Şuraları gibi. Zaten bundan ilham aldık bu rengi seçerken de.
Aynen. Bonfuk'tan ilham alındı.
Boyaya başlıyorum.
Aa, çok güzel bir renk.
Aa, güzel bir renk.
Çok güzel bir açık gri.
Aynen.
Ben de şu aralara ince fırçayla yapayım.
Ben şimdi geçtikçe sen de peşimden gelirsin.
Ruloyu ben yapsam, bu fırçayı sen yapsan daha iyi. Rulo daha kolay. Bu daha sanki ince işçilik istiyor.
Tamam. Tamam, al sen buna geç. Onu bana ver.
Çok güzelmiş rengi. Bayağı beğendim.
Ben de çok beğendim. Vallahi bittikçe içim açılıyor ha.
Evet evet çok güzel oldu bak bu renk.
Ay, çok güzel oluyor. Bu aşamaya gelene kadar ikimiz de birbirimizi öldürmemek için zor tuttuk birbirimizi. Şimdi bu aşamada da birbirimize yeniden aşık olduğumuz bir aşama diyebilirim.
Aynen. Seni çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Her zorluğun üstesinden bak bir şekilde geliyoruz. <laughs> üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi köşemiz bu şekilde oldu. Şuraya bir tablo yapacağız. Buraya da bir masa gelecek ya da kahve köşesi, ona sonradan karar vereceğiz.
Aynen. İki tane berjer de gelebilir ya da yemek masası da gelebilir.
Aynen.
Duruma göre bakacağız.
İki türlü de güzel durur bence. Farklı farklı kullanabiliriz.
Şöyle bir rafımız var. Asacağız duvarımıza.
Buraya tabloları dizmeyi düşünüyoruz.
Önce ama önce yerimizi çok güzel bir şekilde belirlememiz gerekiyor.
Evet bak kamera da var hazır, buradan bak yer belirli.
İyi gibi bu, değil mi?
Evet. Bir de böyle su terazisi var. Bunu bunun üzerine koysak otomatikman düz olup olmadığını anlarız. Şu an düz gösteriyor su terazisi.
Koyduk ve dümdüz mü tuttuk? Buna inanasım gelmiyor.
Kameradan bak. Dümdüz valla.
Bakayım. <laughs> Kenara çekil sen de. Düz gibi.
Kalemle ben bir işaretleyeyim gelip. Su terazisi olmasa var ya, bunu asla yapamazsın ha.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Düzgün de bak, sen çok yamuk tutuyorsun onu.
Al sen delebiliyorsan del.
Dümdüz tut. Şu an düz. Az önce eğimli tutuyorsun. Birazcık daha yukarı doğru tutma. Heh, öyle.
Şu vida delme işlerinde beni hep şu geriyor. Şimdi orayı deldik ya. Ne kadar düz de tutsak hafiften böyle bir yamuluyor ya. İşaretledik eyvallah, işaretlediğimiz yerden de deldik. Ama bu son andaki delme şeyleri işte ufak yamulmalar inşallah rafımızı yamuk yapmaz.
Bunu koyup delelim o zaman.
Mantıklı. Dübelcilik Meslek Yüksekokulu. Zurnanın zırt dediği yere geldik bakalım. Önce bu tarafa bir deneyelim.
Aynen.
Ha düz mü şu an?
Çık bakayım.
<laughs> Lütfen bakın ve düz deyin.
Yorumlara yazın.
Düzdür inşallah. Güzel.
Düz bence.
Şöyle yüz bin plaketimizi de ortaya koyalım. Rafımız böyle.
Şimdi rafı hallettik. Koltuklar gelecek, dekorasyon yapacağız falan filan.
Aynen. Yeni koltuk takımları.
Yeni bir günden hepinize merhaba tekrardan. Bu, bu videoda kaç defa merhaba diye acaba şey.
Tıraş oldum. Sürekli yeni bir gün.
<laughs> Şimdi ne yapacağız bugün?
Koltukları toplayacağız. Bir de Elif dedi ki pimapenlerin şu köşelerini boyayalım.
P V C'leri boyayacağız.
Aynen, P V C kısımlarını griye boyayacağız. Çünkü böyle, evet.
Kötü duruyor böyle kahverengi P V C'lerimiz bizim. yedi sekiz senedir bunlar takılı.
Aynen.
Dedik bir değişiklik olsun, hem onlar da böyle ortama uyum sağlasın renk olarak.
Aynen. Bence de iyi olur.
Bu koltukta son oturuşun.
Aynen öyle. Bu koltuk biz Elif'le ilk evlendiğimizden beri aldığımız koltuk.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Yandaki kol dayamalarını koltuktan ayırıyoruz. Heh, gördüğünüz gibi kol dayamamız ayrıldı. Bu şekilde arabanın arkasına koyacağız. Bahsettiğimiz pimapenler bunlar.
Boyayacağız gri renge.
Evet. Lambirilerle beraber güzel uyumlu olur diye düşünüyorum.
Aynen. İlk boyamızı şöyle bir yapalım bakalım. Ben fırçaya böyle dökeceğim. Sonra bu şekilde.
Güzel oluyor ha.
Sonra da rulo ile üzerinden geçeceğim. Hı.
Hemen kapadı ha.
Gayet güzel oluyor.
Vallahi güzel oluyor ha. Bu şekilde sizde artan boyanız varsa artmasına da gerek yok. Alın boyayın pimapenleri. <laughs> Boyanın artmasını beklemeyin. Bir boya alın boyayın. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor arkadaşlar. Yani bakın eski hali böyle. Şu renk. Yeni hali küllü gri.
Salonla en azından bir bütünlük oldu. Alakasız bir renkti kahverengi şu anda.
Elif fırçayla böyle boyayı bırakıyor. Ben de ruloyla böyle pürüzsüz bir yüzey olsun diye üzerinden geçiyorum. Bitti vallahi işimiz. Bugünlük de bunu bitirdikten sonra başka işimiz kalmıyor. Artık bundan sonraki aşamamız da koltukların gelme aşaması.
Aynen. Yarın da koltuklarımız gelecek.
O zaman koltuklar geldiğinde görüşmek üzere.
Koltuklarımız geldi az önce. Böyle kutu kutu. Zaten kurulumu çok kolay. Kendimiz şipşak şimdi tık tık takıp kuracağız.
Aynen. Burada şu anda bir tane üçlü koltuk var, iki tane berjer var, iki tane de kırlent var.
Berjer.
Güzel.
Çok hafif böyle rahat bir şekilde taşınabiliyor.
Evet evet. Yani şu bile bak çok büyük ama aslında çok rahat taşınıyor. Tek başına taşıyabiliyorsun yani.
Hı hı. Şunu bir açalım böyle. İlk açtığımız kutudan koltuklarımızın kolları çıktı. Aa çok iyi.
Fitilli kadife diye geçiyor bu. Çok güzelmiş yapısı. Yeni kokuyor.
Bay bay.
<laughs> Koltuğumuzun kalan kısmını da bir açalım. Hoppa.
Şimdi bunu indireceğiz. <laughs> Açıyorum. <laughs> Muşambasını açalım.
Yırt onu yırt yırt. Aşırı güzel aşkım, yapıya bak.
Çok iyi ya.
Koltuğumuzun süngerlerini de şöyle bir kenara alalım. Süngerlerimizi en son yerleştireceğiz.
Kurulumu hiç okumadık ama.
Bak şuradan geçiyor bu. Belli. Bu sırt kısmı oluyor. Bunu şuradan oturtacağız.
Doğru yapıyorsun değil mi?
Böyle.
Ay koltuğumuz çok güzel.
Ah.
O kadar rahat olduğu belli ki yani şu anda.
Değil mi? Yumuş yumuş.
Evet.
Baksana bu da böyle.
Cırt cırtlı ve şey sökülüp yıkanabiliyor şeyleri.
Evet, biz bu süngerleri de alalım, daha rahat kurarız. Şu an ağırlığı süngerin ağırlığıyla boğuşuyoruz ya. Klem üçlü koltuk ayakları.
Şimdi şöyle ayak çıktı dört tane. Ayaklarımızı takacağız.
Koltuğu büyük ihtimalle yatıracağız. Alt tarafına ayaklarını monte edeceğiz. Ayaklarımızı takıyoruz.
Çok basitmiş ya bunun kurulumu.
Evet, bayağı rahat. Dikelim bakalım koltuğumuzu.
Bonfuk bunun altına girebilir mi sence? Girer gibi.
Girer. Çok rahat girer. <laughs> Bonfuk bunun altını böyle paralayabilir arkadaşlar. Girdiğinde tutup çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi kenarlarını takma kısmı geldi.
Şimdi. Hıh, girdi.
Şimdi bu tarafı takalım. Bakın şurada kenarda kelepçe gibi sistemler var. Delikleri sokuyorsunuz. Sonra bu kelepçeyi kilitlediğinizde otomatikman koltuk sabitlenmiş oluyor.
Bak.
Koltuğumuz on numara arkadaşlar. Yapısı falan çok güzel.
Yumuşacık böyle. Bir de böyle renkli kırlentleri var bunların. Onları da gösterelim.
Aa evet, şurada kırlentler.
Ay kırlentimizin güzelliğine bak.
Aa çok güzel. Bayağı dolu dolu bir kırlent ha.
Hmm.
İki tane de yeterli bence bu arada. Biz ilk evlendiğimizde <laughs> kırlentlerden bize yer kalmamış. <laughs> En son atmak zorunda kaldık bazılarını. Bak böyle insan gibi iki tane.
Ay bu da çok güzel. Böyle koyayım bir tanesini. Bir tanesini böyle koyayım. Sırada berjerlerimiz var.
Aynen öyle. Bunlar da berjerler. Büyük ihtimal şunlar sünger kısmı, şunlar da ayakları.
Altını çıkaralım şimdi.
Bunlar ne?
Kolları. Onun da birini açalım. Bunları bir araya getireceğiz bir mantık çerçevesinde.
Yapboz gibi birleştireceğiz.
Evet.
Hı.
Ay çok güzel bir koltuk. Bakın bakın. Bakın bakın bakın. Kahve köşemize uygun bir koltuk. Oo, ben akşamları bundan sonra bundayım. Çok rahat. Hani rahatsız bir şey değil yani.
Oo, çok iyi.
Keyif, kalite, marka.
Buna bağdaş kurup da da oturabilirsin.
Evet oturulur. Laptopuma da çalışırım onda ben.
Aa, çok iyi.
Oh mis.
Huh, ve final.
Oh be. Ay, salonumuzu bitirdik.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yorulduk ama değdi. Hakikaten çok güzel oldu.
Bütün ayrıntılarıyla bence çok iyi oldu. Hem ferah oldu hem de böyle genişledi sanki.
Bence de.
Bizim salon küçüktü ya, daha bir ferah gözüküyor.
Evet. Bundan önceki burada duran eski koltuk mesela çok alan kaplıyordu. Bak böyle iki tane berjer açtı yani, şu ortası açıldı.
Aynen. Bir de o, o da zaten ikili bir koltuktu ya. Zaten iki kişi oturabiliyordu en fazla.
Aynen.
Böyle olması daha mantıklı.
Aynen öyle. Bence de çok rahat oldu. Renklerinin de açık olması salonu bayağı bir açtı yani.
Ellerimize sağlık.
Ellerimize sağlık. <laughs> Tebrik ediyorum.
Güzel iş çıkardık.
Aynen öyle.
Üç gün, dört gün uğraştık ama içimize sindi.
Vallahi değdi.
Mesela normalde bir ustayla anlaşsaydık kim bilir kaça patlayacaktı bize.
Tabii canım, aynen öyle.
Şu duvarları boyamak, çıtaları yapmak.
Nasıl olmuş, nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bayağı bir uzun emekler sonucu böyle bir video ortaya çıkardık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.